Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bisküvili ikramlık tarifiyle sizlerleyim. Çayınızın kahvenizin yanına çok yakışacağını düşündüğüm tarifime geçiyor ve keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle iki paket pötibör bisküviyi rondodan geçirelim ve bir karıştırma kabına alalım. Üzerine iki yemek kaşığı kakaoyu eleyerek karışıma ilave edelim. bir buçuk su bardağı sütü kontrollü bir şekilde ilave ederek ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hazırladığımız hamuru rulo şeklinde yuvarlayıp streç filme sarıp sıkıştıralım ve buzlukta bekletelim. Bir paket çikolatayı benmari usulü eritelim. Buzluktaki ruloyu çıkaralım ve bir parmak genişliğinde dilimleyelim.
Dilimleri önce erimiş çikolataya, sonra Antep fıstığına batıralım. Bisküvili ikramlıklarımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.